Kabak çekirdeği deyip geçmeyin. Gece uyumadan bir avuç kabak çekirdeği yerseniz bakın neler oluyor neler. Dünya Sağlık Örgütü de çinko zenginliğine işaret ederek kabak çekirdeğinin tüketilmesini tavsiye etmektedir. Kilo kilo kabak çekirdeği alacaksınız. Kabak çekirdeğinin inanılmaz mucize faydaları. Erkekler dikkat, kabak çekirdeği yerseniz. Son yıllarda erkeklerde en sık karşılaşılan sorunlardan bir tanesi de prostat hastalıklarıdır. Kabak çekirdeğini düzenli olarak tüketen erkekler prostat hastalığına karşı önceden önlem almış olur. Hem cinsel performansınızı arttırmak istiyorsanız kabak çekirdeğini bol bol yiyin, tüketin. Afrodisyak etkisi. Kabak çekirdeğinde testosteron üretimi için gerekli bir madde olan çinko bulunur. Çinko kadınların libidosunu da arttıran bir mineraldir. Omega üç yağ asitlerinin de bol bulunduğu kabak çekirdeği, cinsel sağlık üzerinde önemli bir rol oynayan hormon benzeri maddelerin salgılanmasında etkilidir. Kabak çekirdeği üreme organlarının sağlığını düzenler, doğurganlığı ve libidoyu arttırır. İçerdiği yoğun çinko ve doymamış yağ asitleriyle erkekler için yararlıdır. Sperm üretimini arttırıcı özelliğe sahiptir. Günde bir avuç ve tuzsuz olarak yenmesi yeterlidir. Barındırdığı mineraller, antioksidanlar ve vitaminler kanser riskini azaltmaktadır. Diyabet hastalarının kabak çekirdeğinden edinebileceği faydaların araştırması sürmektedir. Kabak çekirdeği ve kabak çekirdeği yağının insülinin düzenlenmesine yardımcı olduğu da ortaya konmuştur. Kemik oluşumuna yardımcı oluyor. Böbrek fonksiyonlarını düzenliyor, kötü kolesterol seviyesini düşürüyor, demir ihtiyacını karşılıyor, vücudu alkalize ediyor, idrar yolları hastalıklarına iyi geliyor, iyi bir uyku çekmenizi sağlıyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, bağırsakları temizliyor. Yalnızca yarım çay bardağı kabak çekirdeği yemek, vücudun gün içinde gereksinim duyduğu çinkonun yüzde yirmisini, magnezyum ve manganezin ise yüzde ellisini karşılıyor. Fosfor içeriğiyle kemik oluşumuna yardımcı olan ve böbrek fonksiyonlarını düzenleyen bu kuru yemiş, yüksek doymamış yağ oranı ile kandaki trigliseriti yani kötü kolesterol seviyesini de düşürüyor.